Herkese merhaba arkadaşlar. Esranınyemekkitabına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu, bol fındıklı, misler gibi bir kek tarifiyle geldim. Umarım izlerken keyif alarak izlersiniz. Kanalıma abone olur, zil işaretini basar, bir sonraki videolarımdan anında haberdar olur ve bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Kabımın içerisine 3 adet yumurtayı ekledikten sonra üzerine 2 su bardağı toz şekeri ekliyorum. El çırpma aparatım ile toz şekerin ve yumurtanın karıştığını görene kadar el çırpma aparatım ile karıştırıyorum. Karıştığını gördükten sonra arkadaşlar blender ya da mikser evinizde hangisi varsa ben blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Güzelce toz şekerin ve yumurtanın karıştığını görene kadar blenderdan yaklaşık 3 dakika kadar bir süre karıştırıyorum. Rengi beyazlaşıncaya kadar güzelce blenderımla karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi beyazlaştı. Üzeri köpük köpük oldu. Bu kıvama ulaştıktan sonra artık üzerine sıvı yağımı ve sütümü teker teker eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Bu aşama çok önemli. Lütfen bu aşamayı atlamadan yapalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve daha sonra el çırpma aparatım ile yağın karıştığını görene kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Sıvı yağımızı karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı sütü ekliyorum. Sütün karıştığını görene kadar çırpmaya devam ediyorum. Bu aşamalarda mikser ya da blenderdan geçirmemize gerek yok. Bu şekilde bir aparatla karıştırmamız yeterli arkadaşlar. Unumuzu ve kakaoyu ekledikten sonra blenderdan geçireceğiz. Artık güzelce karıştı. Üzerine 2,5 su bardağı unumu ekliyorum. Bir paket şekerli vanilimi de ekliyorum. Arkadaşlar unumu daha önceden elekten geçirdim. Kabımın içerisine öyle koydum. Elekten geçirirseniz unun daha kolay bir şekilde karışmasını, topaklanma oluşmamasını sağlıyoruz bu şekilde.
Unumu karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Eğer kakaoyu çok fazla sevmiyorsanız tepeleme olmayacak şekilde eklerseniz yeterli. Ama şöyle bir tepeleme olacak şekilde 3 yemek kaşığı ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Kakaonun içerisine karıştığını gördükten sonra blenderımdan içerisinde hiçbir şekilde kakao ya da unun topaklanma kalmadığını görene kadar blenderımdan geçireceğim. Yaklaşık 1 dakika kadar bir süre blenderımızla karıştırmamız yeterli olacak arkadaşlar. Bu arada karıştırırken sizlerden en büyük ricam kanalıma abone olur, bildirim ziline basar, bir sonraki videolarımdan anında haberdar olur ve videolarımı izledikten sonra beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşleriniz, beni izlerkenki düşünceleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bunları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Blenderımla karıştırıyorum. İçerisinde hiçbir şekilde topaklanma olmayacağına kadar, yani görene kadar karıştırıyorum. Artık yeterli. Üzerine bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Bu aşamadan sonra çok fazla blenderdan ya da mikserden geçirmeyelim arkadaşlar. Sadece kabartma tozunun karıştığını görene kadar yaklaşık şöyle 35-40 saniye kadar karıştırmamız yeterli. Artık karıştı arkadaşlar. Üzerine ben bolca fındık kullandım. İrili ufaklı olarak kullandım arkadaşlar. 250 milimlik bardak dolusu fındık kullandım. Dediğim gibi en başında videomun bol fındıklı olacak demiştim. Ama gerçekten içerisinde o kadar lezzetli oluyor ki, bir de fırında piştiği için içerisi sanki fındığı kavurmuşsunuz da koymuşsunuz gibi bir lezzet oluyor. Mutlaka yapın bence, deneyin yani, fındığı bol olduğu için çok daha lezzetli oldu. İçerisine ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Çok fazla karıştırmayalım. Fındığın çok iyi bir şekilde karıştığını görene kadar karıştırmamız yeterli. Fırınımı önceden 180 dereceye ayarladım. Dikdörtgen bir kalıp kullandım bu tarifimde arkadaşlar.
Dikdörtgen kalıbımın her tarafını çok az bir miktar sıvı yağ ile yağladım. Fırınımı da dökmeden önce 180 dereceye alt üst ısıtmalı bir şekilde ayarladım. Kek hamurumu içerisine ekliyorum ve orta raf bölümüne kekimi koyuyorum arkadaşlar. Tam olarak 50-55 dakika kadar bir sürede kekimin içi pişti arkadaşlar. Kürdan testi yaparak siz de takibini gerçekleştirebilirsiniz. 30 dakika fırınımızın kapağını açmayalım. 30 dakikadan sonra kontrollü bir şekilde kekimizi pişirelim. Benim fırınımda 50-55 dakika kadar bir sürede kekim hazır oldu. Ama her fırının çalışması farklı olduğu için kontrollü bir şekilde kekimizi pişirelim. Kekim artık hazır. Fırından çıkarttım. Bol kakaolu, bol fındıklı kekim gerçekten çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi içerisini de göstereceğim size. İlk olarak ikiye bölüyorum ve içerisini açıyorum bu şekilde. Daha dumanı çıkıyor. Çok sıcak bir şekilde içerisini açtım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Deneyenler olursa yorumlar bölümüne bekliyorum. Bakın yumuşaklığını da gösteriyorum. Gerçekten çok güzel, sünger gibi bir kek oldu. Sizler kekimin son halini izlerken ben de size veda edeyim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videom hakkındaki görüşlerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.